Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamıyoruz. Bugün profil resimlerinde nasıl yani değiştirebilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şurada bir dakika kesiyorum videoyu. Evet arkadaşlar, hemen geri geldim. Dün uzun aradan sonra geri geldim diye video çektim arkadaşlar. Bu arada 25 abonem olmuş. Yeni profil resmim arkadaşlar Genie. Gördüğünüz gibi BRAWLER YTB'nin yanında gözüküyor arkadaşlar. Bugün siz mesela bunu nasıl yaptım merak ediyorsunuzdur. Galiba ben ilk yapıyorum bunu. İlk çeken çocuk oluyorum galiba. Arkadaşlar şimdi profil resmi nasıl şey olur onu göstereceğim. Mesela siz benim gibi şuraya şöyle yazarsınız. Bir dakika. Ha, Leon Brawl Stars'taki Leon'un profil resmi güzel olan baştakine 2020 Leon resmi Brawl Stars Google arama 2020'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Hatta buna tıklayacaksınız. Şöyle ben tıkladım arkadaşlar. Sonunda ben de öğrendim. Daha dün mü dünden önce mi ne öğrendim arkadaşlar. Dün şöyle yeni işte buradan böyle şey aradım. Bir dakika. Bakın buradan istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. İstediğiniz bir şey varsa profil resmi. Oradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela Crow, Corvo, Search falan istediğiniz gibi yapabilirsiniz böyle arkadaşlar. Ben de biraz geç yükleniyor. Saçını maviye boyamış. Colt, Genie gördüğünüz gibi kötü cin. Kral El Primo, İmparator falan. Rayon'un resimleri var arkadaşlar. Mesela ben şuradan kötü cini seçtim.
Pardon. Üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben nasıl yapılıyordu lan? Daha önce yaptım. Ha. Üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan Mobizen'den kamera resmi var. Ona tıklıyorsunuz. Arkadaşlar. Arkadaşlar işte. Böyle oluyor. Sonra YouTube profil resminize koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da biliyorsunuzdur siz. Tamam, ben bunu bir sileyim. Çünkü ben istediğim zaman yapabiliyorum. Şuradan istediğiniz bir tane karakteri, Brawl Stars'ta karakteri istiyorsanız arkadaşlar, şuradan hemen mesela Brawl Stars Lou. Yeni karakter geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Lou. Böyle onun mesela şunu seçtim. Bunun ekran görüntüsünü alıp profil resminizi koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına arkadaşlar 30 like gelsin arkadaşlar bu videoya. Bir saniye, bir saniye videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar, başka yere geçtim. Odama geçtim arkadaşlar. Başka bilgi gösterebilir miyim? Bu video çok kısa oldu arkadaşlar. Ama sizlere bilgi vermek için böyle bir video yaptım. Bu videoya tam tamına arkadaşlar 30 like gelsin. 25 aboneyiz arkadaşlar. Son 5 abone daha gelirse arkadaşlar 30 abone oluyoruz. Yakında olacağız arkadaşlar. Dün 24 aboneydik. Birisi daha abone olmuş kanalımıza. En son kim abone olduysa ona çok çok teşekkür ederim. 5-6 dakika olmuş. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım o zaman. Kapattıktan sonra bu videoyu yüklerken arkadaşlar, yüklenirken video bir tane daha çekeyim o zaman. Tamam. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya istediğiniz kadar like atın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.